Evet sevgili dostlar, herkese sağlıklar, sıhhatler dileyerek işimize başlıyoruz. Ha, bu adamın şapkası ne derseniz arkadaşlar, bu şapka ne şapkası? Pilot şapkası. Hani uçuyoruz kaçıyoruz ya arkadaşlar. Ben de dedim hazırlanayım uçarken arkadaşlar, ben de onlara yetişeyim diye bunu taktık arkadaşlar. Bundan idare edelim. Şimdi arkadaşlar sizlere bu iki tane bahar dalı arasındaki farkı, ikisini de ben yaptım arkadaşlar. İkisinde de toplam yirmi dört adet bahar dalı var. Bakın yanaşalım. Bu ve bu bahar dalı arasında bakın bunda sanki daha fazla bahar dalı kullanılmış gibi görüyoruz değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Hayır, bunda da aynı yirmi dört kullandık. Bunda da yirmi dört kullandık. Aradaki farkı sizlere şimdi kelime kelime anlatacağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz bahar dalı. Şimdi ilk etapta ne yapıyoruz? Bizde biliyorsunuz saklama, gizleme hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu gördüğünüz bahar dalını önce nereden kesiyoruz arkadaşlar? Elimize yan keskimizi alıyoruz. Hemen getirdik arkadaşlar. Bunda kullandığımızdaki farkı söylüyorum arkadaşlar. Bunda hiç kesilmemiş yirmi dört taneyi tıkır tıkır sapladık. Bunda ne yaptık? Bu üründe ne yaptık arkadaşlar? Bunda toplam yirmi dördün on tanesi, on iki tanesini ne yaptık arkadaşlar? Şuradan, yani bu böyle bir tane ya. Getirdik hemen buradan. Şurada gördüğünüz ürünün bakın arkadaşlar. Hemen getiriyoruz. Şuradan bakın, şuradan kesiyoruz. Şu bir oldu. Şurada az bir yer daha tutuyor bunu arkadaşlar. Tam kesememişiz. Tam keselim. Plastik tutuyor bunu, evet. Şu böyle oldu. Yani bu bir taneyi böyle saplamış. Bu bunun ürünü. Bu böyle hiç kesilmemiş ürün. Bunun da tekrar şuradan tekrar bir daha kesiyoruz. Yani ne oldu bu? Toplam iki tane. Yani buradan böyle iki tane çıkartmış olduk gördüğünüz gibi. Nasıl? Aradaki farkı fark edebildiniz mi? Sadece ufacık bir küçük detaylarla farkı yaratmak isterseniz gördüğünüz gibi sadece arada fark birbirinden ayrılması. Başka bir olay yok arkadaşlar. Birbirinden ayırdık mıydı ürün nasıl çıktığını görüyorsunuz. Bu böyle hiç kesilmeden takılan, bu da kesilerek takılan bir ürün. E bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi sırada yapmasına geldi. Önce kesilmemişleri geliyoruz arkadaşlar. Burada da yeni yapacağımız ürün var. Kesilmemişleri ne yapıyoruz? En üstüne tepeye üç noktasına, yani şu üç noktasına her tarafa ikişer ikişer atıyoruz. Bunu ben videolarımızı dikkatli seyreden arkadaşlar devamlı görmüşlerdir. Her zaman yapması o kadar basit ki herkes artık yapmaya başladı. Yapanlar da bize geri dönüş yapıyorlar arkadaşlar. üç tane, yani buralara çok rahat bir şekilde deliyoruz, takıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Hemen bir altına, sonra çaprazına, sonra çaprazına, sonra çaprazına. Çaprazlama yürüyerek tamamen bunu hallediyoruz arkadaşlar. Takıldığınız sorularda Dönüş yaparız ama hemen dönüş yapmamızı beklemeyin arkadaşlar. Bakın bunda komple kesilmede takılan, bunda da kese kese taktıklarımız arkadaşlar.